Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni haber ve görüntüler getirdim. Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen on dördüncü bölüm fragmanı bu akşam yayınlanacak. Herkes büyük bir sabırsızlıkla fragmanı bekliyor. Ve arkadaşlar, fragman biraz sonra gelecek. Eğer sizler de bu zamana kadar yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.